Ondan önce özel bir haber var. Özel bir haber var. Netleşince söyleyeceğimden dolayı şöyle
Hamile misin lan?
ya şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika şöyle bir Cyber şarkı mı? Cyber şarkı ne ya?
He, Cyber albüm yayınladı, görmedin mi?
Ya ben şarkı markı yayınlamadım ya.
Nasıl ya?
Kanka ben şimdi şarkı yapmaya çalışıyorum ya.
Ne lan o? He.
Demo, böyle kendim çalıştığım demolarımı dün dinlettim insanlara. Malum o kadar insan gelmiş
Exxen mi lan Kemal?
Exxen değil, Exxen değil.
diye.
Dur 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 dur. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım.
Ha, Beybel Akademi o zaman.
Arkadaşlar, uzun zamandır aramızda konuştuğumuz bir muhabbet vardı. Vay efendim şöyle böyle, vay efendim sen bizim ailemizin adını kirletiyorsun. Vay efendim sen parayı çarçur ediyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Ben bir yükün altına girdim.
Aa,
Bir yükün altına girdim.
Arkadaşlar yol yakın kaçın. <laughs> Ben bunun sonunu biliyorum.
Bir yükün altına girdim. Söyleyeyim, söyleyeyim. Özge ile birlikte kendimize arabamızı sonunda aldık efendim. Ailemizin artık bir adet arabası var diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Vallahi diyorum, çok da böyle paylaşım hani göze batırmak vesaire de istemedim.
Kemal'e arabayı sattım arkadaşlar.
Vallahi sayenizde, sayenizde, sayenizde sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Kemal'e arabayı sattım. Kemal ucuza bıraktığımı düşünüyorum.
Şöyle mini mini yavaş yavaş hani görürsünüz zaten öyle ya da böyle. Şimdi ayrı bir araba aldık da şöyle böyle falan. Yani gelip geçici şeyler, mal mülk biliyorsunuz. Bakış açımı da biliyorsunuz. Çok fazla böyle merakımın olmadığını da biliyorsunuz. Ama artık şart konumuna geliyordu bizim için araç. Ben de gittim. Biraz da borca harca da girdik. Bir kredimasyona girdik.
biraz, hı hı, biraz.
Bir inceden bir kredimasyona da girdik arkadaşlar.
<laughs>
Minik bir spoilerımı şöyle vereyim. Heyecanlandım.
Kardeşim Allah tekerine taş değdirmesin.
Heyecanlandım.
Amin.
<laughs>
Kazasız belasız.
Ben azimli rapçi. Bu parçam tüm tofaşçılara armağan olsun. Edeler Tuning. Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver.
Estağfurullah. Vallahi diyorum. Oğlum şu tepkilere bak. Harbiden lan alabildik diye hayırlı olsun kalp falan atıyorlar. Ya çok teşekkür ederim. Harbiden teşekkür ederim. Yani uzun zamandır benden çok siz herhalde zaten istiyordunuz. <laughs> Böyle bir şey de var. Harbiden.
Kanka ben bir o zaman hayırlı olsuna geliyorum Kemal, haberin olsun yani.
Ama çok enteresan, çok enteresan da bir hismiş yani böyle kendi.
Eray'ın kullanması gerekiyor arabayı.
Yo Eray sakın yaklaşmıyorsun Eray.
Aynen. Kanka
Tamam bir
Yo yo yo.
geliyorum geliyorum.
gezdiririm.
Geliyorum.
Bir gezdiririm. Ama şey olmaz yani, onu söyleyeyim.
Kemal Diyarbakır'a gider miyiz lan?
Ayıp ediyorsun lan.
Gideriz gideriz. Bir korona morona bitsin vallahi gezdireceğim diyorum.
Koltuktaki M-Data'yı da gözümden kaçtı sanma.
Vallahi şöyle güzel de bir foto almıştım, bunu dedim gösteririm şöyle tam da hani paylaşmayalım şimdi dedim story tweet falan.
Kemal şey de la.
Yayında kendi aramızda şey yaparız.
Hani bu.
5 kasa aynen öyle 5 kasa.
M Sport pakette 5 kasa.
Nerede anladılar 5 olduğunu? Koltuğun derisinden mi?
Ben de bilmiyorum ki harbiden. Harbiden diyorum. Nereden anladılar ben de şey yapamadım, çözemedim. Harbiden koltuktan mı anladınız lan? Harbi anladılar ha.
Benim de araba almam lazım. Ayıplayacaklar amına koyayım.
Artık çok ayıplıyorlardı. Bundan sonra arkadaşlar ayıplanmayacağız.
Baba bu çocuk ayıplanmamak için deli böyle borca morca <laughs> giriyor ya. Ya manyak olursun ya.
Ama iyi bir borca da girdim. Ya ödeyeceğiz baba artık. Böyle tıkır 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 tıkır, anladın mı? Artık da lazımdı. Elsa büyüdü. Bilmem ne oldu. Bir yere gidiyoruz geliyoruz, sıkıntı oluyor. Taksiler almak istemiyor, bir şey oluyor falan. Paso'da kiralık miralık da harcıyorduk deli gibi. O da baba kiralıyorsun gidiyor, anladın mı? Para da gidiyor yani. Ondan dolayı büyük bir yükten de kurtulduk. Yavaş yavaş ödeyeceğiz. İlk adıma da uzun bir aradan sonra tüm borçlarımı ödedikten sonra, yani ta geçmişten kalan, aileden kalan borçları ödedikten sonra ilk kez kendi adıma kendi kazancımızda bir şey almış oldum. Benim için de böyle apayrı duygusal bir şey oldu. Mesela alana kadar yoktu. Böyle ondan sonra gördüm ya. Ondan sonra böyle bir tuhaf hissettim yani. Hepinize
Sen
Grupta ağırlı diyor.
çok çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Jrokez gibi.
Harbiden diyorum.
yine borca girdin.
Yine borca girdim. Demek ki böyleymiş Ali, benim hayat böyle geçecek yani, anladın mı? Borç ödemek.
Sen bunu ama alışkanlık hâline edindin.
Bu alışkanlık yani.
Borçsuz yapamıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. GTR hayaline ne oldu? İşte o hayal diyoruz ya bazı şeyler. <laughs> GTR çok pahalandı.
<laughs>
Yani GTR 3-4 milyonlara çıktı. Ondan dolayı hani bu o paralarda bir araba değil. Yani yine pahalı bir araç ama o paralarda değil. Çünkü nazar değmesin oğlum, çok da konuşmayalım bak.
Sen aşkla öp yanaklar.
Dışarıdan falan görürsünüz. Yarın bir gün öyle story motory şeyde görürsünüz. Ya şimdi Twitter, Instagram hani böyle araç aldım bilmem tak diye atmak istemedim ya.
Ona.
O da böyle.
Orospu çocuğu bana niye diss attın şu an?
<laughs> Ali bota gel Ali.
Lan oğlum ben heves ettim, tweet attım amına koyayım.
Geldim.
Bana niye diss attın orospu?
Ama bir şey diyeceğim. Senin o ayrı canım, sana bir şey demiyorum ki. Yapanlara bir şey demiyorum. Yani kendimce öyle gördüm. Yapmayayım dedim, anladın mı? Hani şimdi şey olmasın diye. Görmedim bu fotoyu, dur açayım.
Ben arabayı aldığım ilk gün eve gidip hüngür hüngür ağladım amına koyayım.
Ama gerçekten gerçekten çok duygu, böyle duygu seli yüklendi ya.
Kemal kardeşim tekrardan hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah kazasız
Kardeşimin tekerine taş
Cümleten diyelim.
belasız.
Cümleten.
değmesin.
Cümleten.
Kazasız belasız sürdürsün inşallah.
Özge de deyin oğlum, Özge de. Özge ve benim bu.
Kardeşimin sürücü koltuğuna Eray'ı geçirmesin Allah inşallah.
Amin,
Geçirsin,
Amin.
amin, amin,
geçirsin.
Amin.
amin, amin.
Geçirsin. Tövbe deyin, tövbe deyin. Bir gün işiniz düşer.
Markası ne? Bunun Mercedes bunun markası.
Cyber sende bu var mı? Ya yok.
Ya oğlum bu lan ne bu markası ne sence bunun?
Şey yazıyor ya, en performance.
M Performance diyor mesela. Bakalım inşallah.
Kemal sana özelden benim de ufak hedefimi attım.
Oğlum bir sonraki doğum gününde bana bir Mini
At bakalım.
Attım ben de inşallah.
Cooper lan beyler.
Orospu bir şey diyeceğim. Benim bildiğim koltuklarda oluyordu. Sen anahtarı Alkantara mı yaptırttın lan?
Cyber'ın bir sonraki şeye baksanıza, bir Cyber'ın hedefine. Bir sonraki diyor bir de bak.
Sen anahtarı Alkantara...
10 11 11.500 lira biriktireceğim.
Bu mu hedef Cyber?
Cyber bunu bir şey diyeceğim.
Hı.
Yani şu aracı almayıp hani ekonomiyi düzeltebilirsin.
Ulan gerizekalı 11 milyon para 11 milyon para veriyorsun, iki tane kapısı var arabanın.
Bak öyle bir
Gerizekalı atıldı ya 3-0.
Nasıl 3-0 atıldı?
Bir de virgülden sonraki 3-0. Lan virgül var.
Nasıl yani?
Bak 3 bir de virgül 3-0.
Cyber bu yine de milyon. Bu yanlış anladı. Dur bu eski TL'den <laughs> çeviriyor. O öyle değil Cyber. Bu yeni paranın milyonu, anladın mı? Hani o gerçek üstü bro. Hani realleşen.
Yeni paranın milyonu ne?
Yeni paranın milyonu. Bunu mesela alma.
Kemal'cim bir de
Ekonomiyi düzelt ya, öyle söyleyeyim sana.
Şimdi oradaki en sağdaki 0 1 olsa 1 TL mi?
Kemal bir de ben de arabayı yenilemeyi düşünüyorum da.
<laughs> Evet oğlum he.
Bana böyle bir attım
Orospular bana alalım, bana alalım.
Bir dakika, bir dakika. O en sağdaki 0 1 olsa 1 TL mi bu?
özelden attım.
Ya baba siz neler atıyorsunuz Allah aşkına ya.
Ali ben mail atıyorum.
Kanka ben bir 5 sene gitsem gelsem olur mu ya?
Allah Allah.
Kemal, bir şey söyleyebilir miyim?
Adamların attığı araçlara bak ya.
Ben fazla bir şey istemiyorum senden. Atabilir miyim?
Bak şimdi Eray'ın fazla istemiyorum dediğine bak.
At lan. At merak. Eray'ınkini harbiden merak ettim ben şu an.
Bak, kardeşine şunu lan.
Chat araba nasıl? Chat araba nasıl?
Merak da edildi yani.
Bunu bir de ben modifiye edeceğim.
Yo M5 değil canım. 5 520'nin G30'un M paketi. Yani G30'un full paketi öyle diyelim. Eray sana da mini gider ha.
Oğlum hadi lan Kemal.
Sana da mini gider.
Ben mi? Ben mi?
Oğlum M5 ne kadar siz biliyorsunuz mu? M5 dediğin 5-6 milyonluk araçtan. He 5-6 milyon kredi mi verecekler bana?
Oy.
<laughs> 5-6 milyon kredi verseler de girerdim ha, onu da söyleyeyim yani.
Kemal bu arada benim aklımda çok
Mini Ali.
Ne 1-2 milyon oğlum?
güzel fikir var.
Oğlum ne 1-2 milyonu? M5. M5 2 M5.
Bak
Oğlum siz hangi seneden yola çıkarak konuşuyorsunuz bunları?
Kemal, Kemal ben attım. Ben attım.
Kemal, ben arabamı Trendyol'dan topluyorum parça parça.
Arkadaşlar bu araba muhabbetine girmemeliydik. Akülü araba mı topluyorsun amına koyayım?
Yo çamurlukla şeyi aldım, dikiz aynasını.
Ne yapıyorsun?
Dur dur bir bekle, açacağım size dur. Arkadaşlar 2,5 milyon dediğiniz M5 2017 18 model M5'ler 2,5 milyondan başlıyor. Tamam mı bak şöyle M5'ler. Bak 2018 M5 2,5 milyondan başlıyor. Dur bakalım yeni 21 M5'e bakalım. 5-6 milyon diye hatırlıyorum ben. Lan benimki değil 5-6 milyon. Lan bir şey de al, Allah Allah. Aa 4 milyona gördüm aynen. 4 milyona gördüm mesela. M5 Competition 4 milyona gördüm bak.
Bak koltuklar ama böyle koltuklar güzel ama. Vallahi diyorum. Koltuklar yaptırdık ya, iyi oldu. <clears throat>
Senin koltuklar da mı böyle lan?
Ne? Yarışçı koltuğu koydum oğlum, şeyden özendim.
Niye oyuncu koltuğu koydun?
<laughs>
Ya gülme
Aynen.
Yadırgamayayım diye amına.
benim söylediğim her şeye.
Yadırgamayayım diye amına koyayım. Oyuncu koltuğu niye koydun diyor.
Yayıncı oldum belli olsun diye piçe bak.
Ye ikinci el almadık işte. Dedim ya şeyi çektik. Hem kredi vesaire de çektik. Şey yaptık, sıfır aldık.